Gel oğlum.
Tek başına mı yapacak? Hani diğerleri?
Bilmem ki ne söylesem gezer dilimin içinde. Beyaz beyaz güller biter kızıl gülümün içinde. Köyümüzden göçürdüler, zorla zapla göçürdüler. Ak güvercin uçurdular kanlı zulümün içinde.
İşte müzisyenlerin son geldiği durum bu. Müzik şu durumda şu anda. 2 yıldır müzisyenler evine ekmek getirmiyor ve artık bu tellere ihtiyacımız kalmamıştır. Bunu herkes duysun, görsün. Görüyorsunuz. Hepinizin huzurunda adam sazının tellerini söktü ve halka duyurdu. Raber, ne diyorsun?
Çünkü sarayın sanatçıları değiliz. Halkın sanatçılarıyız. Halkın sanatçıları olduğumuz için aciz, 2 senedir çalışmıyoruz. Kimse bize destek sunmuyor. Çalışma alanlarımız kapalı, konser yapamıyoruz. Bütün sanatçı arkadaşlarımız açtır, susuzdur. Kimse sahip çıkmıyor. Buradan tüm yetkililere sesleniyorum. Sanata, sanatçıya sahip çık.